Bu çocuk kim? Bazen düşünüyorum. Hayatta bazı şeyler olmasa insan dediğimiz varlık olur muydu? Örneğin dünyada su olmasa herhalde insan olmazdı. Hava olmasa insan denilen varlık yaşayabilir miydi? Veya insanlarda merak duygusunun olmadığını düşünün. Bir şeyler öğrenip kendimizi geliştirebilir miydik? Peki ya öğretmen dediğimiz insanlar olmasaydı ne olurdu hiç düşündünüz mü? Eminim çoğu insan yaşamamızı sağlayan yukarıda yazdığım temel şeylerin bile farkında olmadan yaşıyor. Şimdi böyle deyince bazıları havayı suyu anladık. Ancak öğrenme ve öğretmen yaşamak için temel şeyler değil. Yanlış yazmışsın diyecek. Ancak ben yanlış yazmadım. İnsanın öğrenme kabiliyeti olmasa dünyadaki diğer canlılardan bir farkı kalmaz. Bence öğrenmek ve merak etmek insanın hava gibi, su gibi temel ihtiyacıdır. Daha iyi anlaşılması için yazıyorum. Eğer insanlar bir şeyleri merak etmeseydi, öğrenmek için çabalamasaydı yiyecek yemek bile bulamazlardı. O yüzden öğrenmek insanlar için hava gibi, su gibi bir ihtiyaçtır. Tabii öğrenmek kadar öğreten olmak da önemlidir. Öğreten olursanız insanların hayatına yön verebilirsiniz. Ters giden şeyleri düzeltebilirsiniz. Bizler hayatını öğretmeye adamış, ters giden şeyleri düzeltmeye çalışan, geleceğe umutla bakmamızı sağlayan insanlara öğretmen deriz. Ancak bence insanların kıymetini de yeterince bilmiyoruz. Çünkü öğrencileri olduğu gibi öğretmenleri de ezberci ve sıkıcı eğitim sistemiyle uğraştırıyoruz. Aslında böyle yaparak yetişmiş genç öğretmenlerimizin enerjilerinden ve yaratıcılığından yararlanmak yerine birçoğunu işsiz bırakıyoruz. Gönül verdiği mesleğe küstürüyoruz. Halbuki bu böyle olmamalı. Biz genç ve tecrübeli öğretmenleri bir araya getirip birlikte çalışmalarını sağlamalıyız. Böylece geleceğe daha iyi bakabiliriz. Bakın, bir öğretmen nasıl insanın hayatını değiştirir size gerçek bir öyküyle anlatayım. Engeli dolayısıyla hiç okula gidemeyen yedi yaşında bir çocuk varmış. Çocuk çok zekiymiş. Bir gün camdan dışarı bakarken hep gördüğü evlerinin karşısındaki sigortacının tabelasında yazan yazıları kağıda yazmaya başlamış. Annesi ve babası çocuğun bu halini görünce ilköğretim müfettişi olan dedesine anlatmışlar. Dede incelemiş. Hatta kendisi bir şeyler öğretmeye kalkmış. Sonra bir gün komşu evde yeni öğretmen olmuş bir abla gelmiş ev ziyaretine. İlköğretim müfettişi dede yeni öğretmen olmuş kıza bu çocuğa okuma yazmayı öğret görelim bakalım nasıl öğretmensin demiş. Ve yeni öğretmen olmuş abla her gün okuldan sonra bir saat zaman ayırarak üç ay gibi kısa bir sürede okuma yazmayı öğretmiş. Okuma yazmayı öğrenen çocuk kendini devamlı geliştirerek köşe yazarlığına başlamış. Bir kitap çıkarmış, çeşitli projelerde görev yaparak başardıklarıyla herkesi şaşırtmış. Gülmeyin canım, evet doğru. Doğru tahmin. O çocuk şu anda bu yazıları yazan kişi, yani ben oluyorum. İşte eğitimci bir ailede büyümek ve bir öğretmen insanın hayatını böyle değiştiriyor. Benim küçükken de şimdi de en iyi arkadaşlarım öğretmenler olmuştur. Hiç sınava girmedim ancak bu niye böyle diye sorgulamaktan, öğrenmekten, en önemlisi de doğruyu yanlışı ayırt etmekten hiç vazgeçmedim. Bunun için öğretmenlerimiz çok kıymetli ve değerlerini her zaman bilmemiz gereken insanlardır. Biliyorsunuz dün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ydü. Biraz geç olacak ama ben buradan başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere üzerimde emeği olan, birlikte çalıştığımız tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Arkadaşlar, siz geleceğin mimarısınız. Gelecek sizlerin elinde şekillenecek. Yanlışlar sizlerin elinde düzelecek. Engeller sizlerin sayesinde yok olacak. Bu yüzden insanların hayatlarına dokunmaktan ne olursa olsun vazgeçmeyin. Yazan Onur Ustaoğlu, seslendiren Özge Nur Dilber. Bolçi'nin katkılarıyla. Bolu Olay Gündem Gazetesi, Konuşan Yazılar.